Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere pamuklu slime nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, bu arada ben bugün iki tane video çekeceğim. Bu birincisi pamuklu slime, ikincisi hemen bu videodan sonrası çekeceğim. Slime set olacak. Ee, şu sadece bir tane, pardon sadece iki tanesini göstermiş, göstermiş olacağım. Yani bu pamuk slime'la e, tıraş köpüğü slime, öbürlerini sürpriz olsun yani öbürlerini göstermedim arkadaşlar. Maalesef yani gösterecek zamanım olmadı diyeyim. Hemen yapımına geçelim o zaman. Gerekli olan malzemeleri ilk baş göstereyim. Su bazlı tutkal. Ben markasını unuttum. Bugün aldım ama hiç kullanmadım. Unuttum. Çıkarttım şu kağıdını. Borakslı su. Bir e, ipek markalı kullanacağım ben. Pamuk ve guaj boya. Ben yeşil kullanacağım. E, bir de su arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen tutkalımızı sıkalım birazcık. Çok fazla kullanmıyorum arkadaşlar ben gördüğünüz gibi, çünkü bayağı bir slime yaptığım için hemen bitmesini istemiyorum tutkalımı. İki tane çektiğim için elime saç bulaştı bu arada. İki tane çektiğim için birazcık bu video hızlı, böyle hızlı konuşacağım. Öf, çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Çıkmıştır inşallah. Şimdi üstüne birazcık su ekleyelim. Hepsini ekleyeyim. Şimdi bunu karıştıralım. Ben şöyle bir kap. İçine pamuğumuzu ekleyelim. Göz kararı ekleyeceğim. Bilmiyorum çünkü ne kadar ekleyeceğim. Şu kadar eklesem yeterli herhalde. Bu fazla. Şu kadar ekleyeyim. Birazcık da su ekleyelim arkadaşlar. Bir dakika. Ben birazcık daha su aldım. Birazcık fazla koyduk galiba pamuğu. Hı. İçine boyamızdan ekleyelim. Şöyle.
Islak mendil alalım. Değişik değişik sesler çıkartıyor. Şöyle silelim. Şimdi borakslı suyumuzdan ekleyelim. Güzel oldu arkadaşlar ama hiç açılmıyor. Sadece çok yumuşak. Elimden boyalar akıyor. Ama cidden çok güzel oldu. Bayağı yumuşak. Bayağı yumuşak arkadaşlar. Veya da arkadaşlar bugün iki tane video çekmeyebilirim. Çünkü bunun birazcık zaman alması da gerekiyor. Hani birazcık beklemesi gerekiyor öbürleri gibi. Yani bu videoyu yarın falan çekeceğim. Yarın falan dediğim gibi. Yine akşam çekmek zorundayım. Çünkü öğlen yarın bir yere gideceğiz arkadaşlar. Bu da çok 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 güzel oldu. Ama bu arada benim slime setim değişik olacak birazcık. Benim slime set kabım olmadığı için farklı kaplara koydum. Yani dediğim gibi birazcık değişik olacak. Bu da çok güzel oldu şöyle arkadaşlar. Açılmıyor. Ama yine de güzel oldu. Yumuşacık. Böyle. Çok güzel oldu. Yumuşacık gerçekten arkadaşlar. Çok yumuşak. Bilmiyorum kaç kez dedim çok yumuşak ama. Şuradakileri alalım.
Bu, bu arada arkadaşlar ben hangi slime yaptıklarımı söylesem mi diye düşünüyorum şu anda. Söyledim mi benim videonun başında acaba? Söylemedim galiba. Sürpriz olsun. Sürpriz olsun. Neyse söylemeyeyim arkadaşlar ben. Evet, şimdi buraları toparlayalım. Ben böyle arkadaşlar yani hiçbir toplamadan böyle dağınıklığı hiç sevmiyorum anlayacağınız yani. Hemen her şeyi toplamak istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an videoda olsam bile her yeri toplamak istiyorum. Zaten o kadar da dağınık bir yer değil. Şimdi ben sizlere e, hangi kaplara koyduklarımı bir örneğini vereyim. Mesela şöyle kapları, hamur kaplarına koydum bazılarını. Mesela bunu da bu kaba koyuyorum. Mesela bunu da bu kaba koydum ve çok güzel oldu bu da. Bunu da slime setimin içine koyuyorum arkadaşlar. Ellerimdeki kıllardan alamıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Slime set videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.